8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. sınavımız örnek senaryo 1 arkadaşlar. Örnek senaryomuzda toplam 6 adet sorumuz bulunmakta. Bunun 4 tanesi basit sorular, 2 tanesi karmaşık bilişsel sorular dediğimiz orta seviyedeki sorulardan oluşmakta. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuzda bana kader ve kaza inancı ile ilgili bir soru sormuş. 1. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Rahman Suresi 5. ayet. Bu ayetin evrendeki yasalardan hangisiyle doğrudan ilişkili olduğunu. Evet, burada arkadaşlar güneş ve ayın bir hesaba göre şaşmadan, yanılmadan, bozulmadan bir hareket etmesinden bahsediyor arkadaşlar. Bu bizim fizik yasalarımızdan alakalı bir ayettir. İkinci soruda yeryüzünde dolaşın da önceki milletlerin sonlarının nasıl olduğuna bakın. Onların çoğu Allah'a ortak koşan kimselerdi. Rum suresi 42. ayet. Bu ayetin insanın sorumluluğu ve iradesi bakımından açıklayınız. İnsan cüzi irade sahibi olduğu için yaptıklarından sorumludur. Emredilen iyilik ve güzellikleri yapmayıp kötülük işlemeye devam ederse sonu helak olacaktır. Önceki dönemlerde helak olan toplumlardan ders almalı, ibret almalı, kendimize çeki düzen verip doğru davranışlarda bulunmamız gerekiyor. Üçüncü soruda ise bir sahabe Hazreti Muhammed'e gelerek ben devemi bağladım mı yoksa bağlayarak mı Allah'a güveneyim dedi. O bağlayarak Allah'a güven diye cevap verdi. Bu olayda kader ile ilgili kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır açıklayınız. Burada arkadaşlar tevekkül kavramından bahsedilmiş. Bir işin gereklerini yerine getirdikten sonra, yani tedbirlerini aldıktan sonra gerisini Allah'a bırakmayı biz arkadaşlar tevekkül inancı diyoruz. Yani sebeplere riayet ederek Allah'a dayanmak. Burada devesini sağlam bir yere bağlıyor, Allah'a bırakıyor, onu koruyacak olan Allah'tır. Yoksa ben Allah'a güveniyorum elbette, devemi bağlamazsam bu deve kaçacaktır, kaybolacaktır. Dördüncü soru. Hazreti Ömer bir topluluğun yanından geçerken onların boş boş oturduklarını görünce sizler ne yapıyorsunuz diye sordu. Onlar bizim Allah'a tevekkül ediyoruz dedi. Bizler Allah'a tevekkül ediyoruz dedi. Hazreti Ömer bunun üzerine sizler Allah'a tevekkül etmiyorsunuz, hazır yiyicisiniz diyerek onların bu tutumunu kınadı. Bu olaya göre kader anlayışının insana öncelikle neyi kazandırması beklenir açıklayınız. Burada arkadaşlar sebeplere riayet etmeyi, çalışmayı, mücadele etmeyi kazandırır. Boş boş oturmak, başkalarına dayanmak, başkalarına güvenmek kader ve tevekkül anlayışına uygun olmadığı ifade edilmekte. Beşinci soru, Hz. Musa'nın tebliğ görevinde ona destek veren peygamber Hz.
Harun. 6. soru. İslam kültüründe yatarken, yolculuğa çıkarken bir sıkıntı anında ve benzeri durumlarda okunan Bakara suresinin 255. ayeti hangi isimle anılır? Ayetel Kürsü arkadaşlar. Örnek senaryo 2. Burada da toplam 7 tane sorumuz var. 3 tanesi basit düzey, 4 tanesi de karmaşık düzeyden oluşmakta. Hemen ikinci senaryomuzun ilk sorusuna başlayalım. İlk sorumuzda Allah her canlıyı sudan yarattı. Nur suresi 45. ayet. Bu ayetin evrendeki yasalardan hangisiyle doğrudur? Evet, burada yaratma olayından bahsettiği için arkadaşlar biyolojik yasalarla ilişkili bir ayettir. İkinci soru. Dua ettiğinizde Allah'tan isteyin. Yardım istediğinizde Allah'tan isteyin. Şunu bilin ki insanlar size fayda veya zarar vermek için bir araya gelseler Allah istemedikçe size ne fayda ne zarar verebilir. Bu hadisi külli ve cüzi irade ilişkisi bakımından açıklayınız. İnsanlar cüzi irade sahibidir. Yani iyi, güzel, hayırlı işlerde, kötü fiillerde ilk adımını biz atarız. Allah külli iradeyle bizim istediğimiz olayı yaratır. Onun için sadece Allah'tan istemek gereklidir. Üçüncü soru. Bir toplum kendisini değiştirmedikçe Allah da onları değiştirmez. Rad suresi 11. ayet. Bu ayet insanın sorumluluğu ve kader ilişkisi bakımından açıklayalım. Kişinin önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu kayıt ve koruma altına alan takipçileri vardır. Bir toplum kendisindekini değiştirmedikçe Allah onlarda bunları değiştirmez. Allah herhangi bir toplumun başına bir kötülük gelmesini diledi mi artık onu geri çevrilmesi mümkün değildir. Dördüncü soru. Allah kimseye gücünün yetmeyeceği şeyle sorumlu tutmaz. Herkesin yaptığı iyilik kendi yararına, işlediği günahlar da kendi zararınadır. Bakara 286. Bu ayeti insanın iradesi ve sorumluluğu bakımından açıklayınız. Allah bizden gücümüzün yetmeyeceği hiçbir şey istemez. Dinimiz kolaylık üzerinedir. Allahu Teala'nın kullarını sorumlu tuttuğu dini emirlerdeki ölçüyü haber vermektedir. Dolayısıyla insanlara güç yetirebilecekleri şeyleri teklif etmek Allah'ın değişmez bir kanunudur. Bu da Rabbimizin kullara, onlara rahmet, merhamet ve ihsanının bir göstergesidir arkadaşlar. Beşinci soru. Bir sahabe Hazreti Muhammed'e dualarla şifa istememiz, ilaçla tedavi olmamız ve hastalıklara karşı tedbirler almamız Allah'ın bizim hakkımızdaki kaderini engeller mi diye sordu. O, bunlar da Allah'ın insanlar için koyduğu yasalar içindedir diye buyurdu. Bu olayı tedbir ve kader ilişkisi bakımından açıklayınız. Tedbirini al, gerisini Allah'a bırak, yani tevekkül et. İnancı vardır arkadaşlar bizde. Başarılı olmak istiyorsa arkadaşlar biz ders çalışmamız gerekiyor.
Yoksa başarılı olmak için dersimize çalışmayıp sadece Allah'a dua etmek bizi başarılı yapmaz. Aynı şekilde eğer hasta olduysak da bunu şifa bulmak için bir doktora, hekime gidip onun önermiş olduğu tedaviyi uygulamamız gerekmekte. Altıncı soru, Hz. Musa'nın ilk kez tebliğ görevi yaptığı bölgenin adı Tur Dağı, Sina Çölü yani İsrail bölgesi arkadaşlar. Yedinci sorumuz, Ayetel Kürsi'de yer alan Allah'ın sıfatlarından iki tanesini yazınız. Evet, Allah'ın sıfatlarından burada arkadaşlar hay yani hayat sahibi ve diri olmasından bahsediliyor. İkinci ise kayyum yani her şey Allah ile ayakta durur. Allah'ın sıfatlarından bu ikisi bahsedilmiştir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.